Merhaba. Okul birincilerinin tercihlerini kolaylaştırmak için bir video hazırladım. İlk yapacağımız iş doğru kararı verebilmek. Bölüm en önemlisidir. Bu sizin yapacağınız işi belirleyecek. O yüzden bölümü tercih etmemiz en önemlisi. İşe alımlarda sizin deneyimlerinize ve kendinizi ne kadar geliştirdiğinize bakıyorlar. Üniversite başlığı, üniversite etiketi tek başına yeterli değil. Yani siz iyi üniversiteye giderseniz direkt işe alınmazsınız. Bunu öncelikle bilmeniz lazım. Hatta bununla ilgili daha önceden insan kaynaklarıyla yaptığım bir araştırma vardı. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde olacak. Çevrenizi susturmak için tercih yapmayın. Okul bitip eve döndüğünüz zaman artık işsiz sayılıyorsunuz, öğrenci olmuyorsunuz ve birincilik kontenjanını sadece ilk yerleştirmede ve bir kez kullanabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ayrıca birincilik kontenjanıyla sıralaması en iyi yere yerleşmeye çalışmayacağız. Biz hedeflerimize ulaşmaya çalışacağız. Bununla ilgili de yine detaylı bir video hazırlamıştım. Birincilik kontenjanı tam olarak ne işe yarıyor? Bunları da ayrıntılı olarak incelemiştim. Şimdi havuzu oluşturma var. Öncelikle şunu soruyorum kendime. Ben ne yapmak istiyorum? Ben diş hekimi olmak istiyorum mesela. Ya da eczacı olmak istiyorum. Sadece merkezi yerlerde olursa eczacılık okumayı düşünüyorum. Ama diş hekimliğini her yerde okurum diye düşünüyorum. Sıralamam da kırk bin iki yüz altmış sekiz. Şimdi eczacılık için YÖK Atlas'a gidip YÖK Atlas'ta üniversitelerin sıralamalarına bakacağım. YÖK Atlas sitesine giriyoruz. Burada lisans tercih sihirbazı var. Buna tıklıyorum. Buradan sayısal bölümü seçiyorum. Sonrasında eczacılığı aramak istediğim için ecza diye yazdım. Sıralandı. Ben üniversiteleri devlet üniversitesi olarak seçiyorum. Çünkü birincilik kontenjanı sadece devlet üniversitelerinde kullanabiliyorum. Ama siz bir yere illaki yerleşmek istiyorsanız ve ücretli okumaya da gücünüz yetiyorsa, durumunuz varsa o zaman bu bölümü boş bırakabilirsiniz. Taban başarı sıralaması. Yani sonuncu alınan öğrencinin yirmi dokuz bin beş yüz elli sekizinci sırada olduğunu görüyoruz. Şimdi bu detayları mouse'un orta tuşuna basarak şöyle yeni sayfada açabiliyorum. Bunları detaylıca inceleyeceğim. Hacettepe Üniversitesi'ni, Ege Üniversitesi'ni, Marmara Üniversitesi'ni bu şekilde seçebiliyorum. İstanbul Üniversitesi'ne bakalım mesela. İstanbul Üniversitesi'nin taban puan ve başarı sırası istatistikleri bölümüne tıkladığımız zaman sonuncu yerleşen öğrencinin sıralamasını ve okul birincisi kontenjanından sonuncu yerleşen öğrencinin sıralamasını bu şekilde görebiliyorum. Bu iki bin yirmi bir yılına ait. Siz bir önceki yılları buraya tıklayarak yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunlar önemli. Bunları listeleyeceğiz. Kendi listemizi alırken tek tek yazacağız. Daha sonrasında da eleme yapacağız.
YÖK Atlas'ta araştırmalarımızı yaptıktan sonra üniversiteleri yazdık. Bu üniversiteler o listede gözüken sırayla verilmiş şu an. Genel kontenjana göre giren öğrencilerin başarı sıralamalarını yazdık. Bir de birincilik kontenjanına göre giren öğrencilerin başarı sıralamalarını yazdık. Bu üniversiteleri yazdıktan sonra düşünüyorum ben. Mesela ben İngilizce okumak istemiyorum. O zaman ilk sıralarda dahi olsa İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce olan bölümünü ve Ankara Üniversitesi'nin İngilizce olan bölümünü eliyorum. Mesela ben Ankara'yı daha çok istiyorum, İstanbul'u daha az istiyorum. O zaman ilk sıralara Hacettepe, Ankara Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi'ni alabilirim. Ege Üniversitesi'ni bir sonraki sıraya alıyorum. Marmara Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'ni sonlara yerleştiriyorum. Bunlar benim eczacılık sıralamam. Bir de şimdi diş hekimliğine gelelim. Diş hekimliği için yine sıralamamız kırk bin iki yüz altmış sekiz. Hayalim diş hekimi olmak olduğu için nerede olursa olsun okurum diye düşünüyorum. Eczacılık biraz daha benim için garantici bir yaklaşımdı. altı tane tercih eczacılığa harcadım. Geriye on sekiz tane tercih hakkım var. Şimdi bu on sekiz tane tercih hakkımı bir denge dahilinde paylaştırmam lazım. Ben bunu üç parçaya bölüyorum. on sekizi üçe bölüyorum ve altı tane imkansız gözüken, altı tane orta derecede, altı tane de güvenli alan olarak tabir ettiğim bölüme yerleştirmeye çalışacağım. Şimdi bunları örneklerle görelim. Mesela imkansız olarak gözüken şey nedir? Genel sıralaması on bin ile birincinin sıralamasının yirmi bin arasında olduğu, mesela Hacettepe Üniversitesi'ni düşünelim. Bu üniversite benim için zor gözüküyor. Çünkü benim sıralamam kırk bin iki yüz altmış sekizdi. Yazmamda bir sakınca var mı? Yok. altı tane uçuk üniversite yazabilirim. Denemekten hiçbir zarar gelmez. Orta seviye olarak göreceğim yerde ise sıralamanın mesela otuz bin ile kırk bin olduğu yerler. Bu sıralamaları da yine siz belirleyeceksiniz. Benim sıralamamda kırk bin iki yüz altmış sekiz. Yani şöyle baktığım zaman genel sıralamaya çok yakın değilim ama yine de yakın sayılırım. Olma ihtimali yüksek. Burayı yazabilirim. Ki daha önceden elli bir bin yüzüncü sıradaki okul birincisi yerleşmiş. Benim yerleşme ihtimalim yüksek gözüküyor. Burası orta seviyedeki bir alan. Şimdi güvenli alan olarak gördüğümüz yere bakalım. Genel sıralaması mesela kırk bin ile elli bin arasındaki bir yer olarak düşünebiliriz. kırk bin altı yüz elli üçüncü sıradaki genel sıralamaya göre son öğrenciyi almış. Benim sıralamam ise kırk bin iki yüz altmış sekizdi. Yani ben genel sıralamaya göre bile buraya girebilirim. O zaman birincilik sıralaması da beni tamamen garantiler. İşte son adımımı bu şekilde attığım zaman ben tercihlerimi güvenli yapmış oluyorum. Üst kısımda yazdığım üniversiteler, çıkarsa güle oynaya gideceğim üniversiteler, orta sıradaki üniversitelerde muhtemelen yerleşeceğim üniversiteler. Güvenli alandaki yerler ise giderse mutsuz olmayacağım yerler. Bunları belirledikten sonra mesela altı tane imkansız gözüken bu üniversiteler, altı tane orta olarak tabir edebileceğimiz bu üniversiteler, Ve altı tane de güvenli alan olarak gördüğümüz bu üniversiteler var. Bu üniversiteleri şu an sadece bana sunulan YÖK Atlas'taki listeye göre buraya ekledim. Bunları sıralama işi içinde kendime soruyorum. Ben diyorum ki evim Ankara'da, yakın yerler olsa iyi olur. O zaman tercihlerimi buna göre yapmalıyım. Merkezi üniversiteleri öncelikli tercih etmek istiyorum. O zaman gelin bunları sıralayalım. Şimdi sıralarken yine tamamen kendimize göre sıralamamız gerektiğini söylememiz lazım. Önceki sıralamaları, geçen yılın sıralamalarını başka insanlar belirledi. Mesela üniversitenin bir tanesi dese ki ben bu sene bir diş hekimliği fakültesi kuruyorum ve öğrencilerim okuduğu sürece ben onlara on bin lira aylık burs vereceğim. Böyle bir şey yaptığı anda bir üniversite bir anda o üniversiteye tercih patlaması olur. Bu o üniversitenin çok iyi olduğu anlamına gelmez. Daha fazla insan o üniversiteyi tercih edeceği için bir anda başarı sıralamaları yükselir. Peki biz o üniversiteyi gerçekten istiyor muyuz? Evimize yakın mı? Ya da burs olanakları var mı? Ya da ulaşım olanakları var mı? Pahalı bir yer mi? Bunların hepsini düşünmemiz lazım. Kendi ihtiyacınız, isteğiniz neyse bunu düşünmeniz lazım. Şimdi sıralamalara bakalım. Benim isteklerim, hayalim diş hekimi olmak olsun, nerede olursa olsun okurumdu. Evim Ankara'da olduğu için yakın yerler olursa iyi olur diye düşünüyordum. Merkezi üniversiteler tercihimdi. İngilizce okumak istemiyorum demiştim. Ankara'yı daha çok, İstanbul'u daha az istiyorum demiştim. O zaman sıralamalarımı ben bu şekilde yapabilirim. Burada gördüğünüz gibi bir havuz içerisinden tamamen kendime göre belirlediğim sıralamalar var. Yani şunu düşünebilirsiniz. Bunların çoğu ölü tercih. Ölü tercih olabilir de olmayabilir de. Buna karar veremiyoruz. Listedeki sıralamalara baktığınız zaman, YÖK Atlas'ta gördüğünüz sıralamalara baktığınız zaman çoğunun birinciliklerinin sıralamasının uymadığını görüyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. Hacettepe Üniversitesi'nin geçen seneki okul birincisi on dokuz bin sekiz yüz elli yedinci kişiymiş. Hacettepe Üniversitesi'nde bir şey olsa ve kimse orayı tercih etmese siz elli bininci sırada olsanız dahi oraya yerleşebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu tamamen şansa kalmış bir durum. Biz yine de mantıklı hareket ederek listelerimizi oluşturuyoruz. Şöyle baktığım zaman Marmara Üniversitesi'nin ve İstanbul Üniversitesi'nin eczacılık bölümleri tamamen garantilemiyor. Ben buradaki yirmi üç ve yirmi dördüncü tercihteki üniversiteleri çıkarıp İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'ni ve Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ni koyarsam kırk binlerde olduğum için buraya kesinlikle yerleşirim. Çünkü genel kontenjan zaten yetiyor ve bir de birincilik kontenjanı var ekstradan. O zaman bu üniversitelerle kesinlikle ben eczacılığı garantilerim. İşte bunun gibi tercihlerimizi akılcı yapmamız gerekiyor. Listelerimizi dikkatli oluşturmamız gerekiyor. Bu işin en önemli alanı taslak alanı. Siz planınızı, programınızı iyi yapacaksınız. Yazdığınız zaman da sonuçları göreceğiz.
Sıralamaları da yaptıktan sonra bana çekinmeden ve mutlaka ulaşın. Instagram'dan mesaj gönderebilirsiniz. Özellikle okul birincilerine yardım etmeye çalışıyorum bu dönemlerde. Çünkü tek başıma yetişemiyorum. Kubilayhan Ünal hesabında bu logoyu gördüğünüz zaman bana yazabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Tabii ki ücretsiz, çünkü ben ülkemin gençlerine faydalı olmak istiyorum. Okul birincilerinin zamanında çok hakları yendi. Bu arkadaşlarımız mağdur olmasınlar diye ve güzel hayallerindeki üniversitelere, bölümlere yerleşsinler diye ve tabii ki de bununla gurur duymak için sizlere yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Bana ulaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.